Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugün günümüzün sorunlarından birisi hadis inkarcılığı. Maalesef çok bilmiş bir grup türeyip hadislerde sıkıntı var, hadislerin ravi zincirinde sorun var, filancı kitabın çok okunması için hadisleri o yüzden rivayet edilmiş gibi söylemlerle hem hadis alimlerine hem de hadis ravilerine dolaylı yoldan sahabelere iftira atılmaktadır. Bu iftiraların en temelindeki argüman hadisler 200 yıl sonra, 150-200 sene sonra toplanmaya başlamış gibi bir argümanla karşımıza çıkarlar. Ama bu kişiler bu iddialarının ortaya atmalarının sebebi sahih bir din anlayışı ortaya çıkarmak değil, dinin temelleriyle oynamaktır. Bunların parolası ise hepimizin bildiği bize Kur'an yeterdir. Biz de ne dememiz lazım? Elbette ki bize de Kur'an yeter. Ama Kur'an kime inmiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Kur'an'ı ilk tatbik eden nesil kimdir? Ashab-ı kiram efendilerimizdir. Bize de Kur'an yeter. Ama biz ayaklı Kur'an olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını tatbik etmeliyiz. Nitekim sahabe ile ilgili Allah Celle Celaluhu Beyyine suresinde ve Kur'an'ın muhtelif yerlerinde onlardan razı olduğunu beyan etmiştir. O zaman Kur'an'ın ilk geldiği nesil taklit edilmesi gereken nesildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözleri ise vahiy niteliğindedir. Şimdi bu insanların temel amaçları nedir o zaman? Kur'an'ı kendi akıl ve havalarına göre anlamaktır. Bunun için ne gerekli? Buhari'ye laf atıp önce Buhari'ye ekart edip sonra sahabede bir şüphe uyandırıp üçüncü etapta ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi din dışına ekart etmektir. Bu insanların argümanlarından biri de nedir? Biz aklımıza uyuyorsa alırız, aklımıza uymayan şeyleri Kur'an'a vururuz ve almayız diyorlar. Burada şöyle bir sorunla da karşı karşıya kalırız. Eğer birilerinin aklı hakem olacaksa bu akıl kimin aklı? Bir alim bu hadisler Kur'an'a uyuyor, aklıma uyuyor derken bir başkasının aklına göre bu hadisler uymayabilir. O zaman akıl kriterini ortaya koyduğumuzda demokrasiyi de ön argüman olarak sunmuş olurlar. Çünkü falancalar bu hadislerin Kur'an'a uygun olduğunu söyledi. Filancalar da uygun olmadığını söyledi. Burada hakem kim olacak eğer Resulullah değilse? Sallallahu aleyhi ve sellem. Hakemi çokluk yapacaklar. Kim daha baskın olursa, kimin söyledikleri daha baskın olarak toplumda geçer bulursa onu alırız diyorlar. Oysa ki dinde çokluk bir delil değildir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? İnsanların çoğunluğunu uyarsan onlar seni saptırırlar.
Bir insanların bir konuda birleşmeleri o insanların isabet ettiklerini göstermez. Bir insanlar hak üzerine isabet ettiklerini nereden anlarız? Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünde birleşiyorlarsa, Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği delillerde birleşiyorlarsa onların hak üzere birleştiklerini söyleriz. İcma dediğimiz olay da budur zaten. Peki bu hadisi inkar eden insanlara bir soru yöneltmek zorundayız bugün. Nedir bu soru? 1400 senedir ümmeti Muhammed uydurma olan, rivayet zinciri olmayan, yalanlarla mı amel ediyorlardı diye bu kişilere sormamız lazım. Cevabı belli. Ümmeti Muhammed asla bir yalanın peşinden gidecek bir ümmet değildir. Bu ümmet kitaplık kafalı insanların ümmetidir. Bu ümmet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözüne erişebilmek için binlerce kilometre mesafe kat etmiş bir ümmettir. Ümmeti Muhammed her duyduğuna eyvallah dindir diyen değil, Abdullah İbni Mesud'dan da duysa Hazreti Ömer gibi nereden biliyorsun bunu diye sorgulayan bir ümmettir. Bir hadisi duyabilmek için binlerce kilometre yürüyen bir ümmettir. Buna bir örnek verelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine dini tebliğ ediyordu. Sahabeden biri çıktı gitti, farklı diyarlardaki bir adama tebliğ etti. Dedi ki namazını kıl, orucunu tut, Muhammed Aleyhisselam'a iman et diye iman ilkelerini beyan etti. O kişi bu sahabe efendimizden duyduğuyla yetinmeyip ne yaptı? Gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Sen bunları bunları söyledin mi? Sen bunları bunları söyledin mi dedi. Buradaki bizim anlamamız gereken nedir? Bir bilgide asıl olan rivayet zinciridir. Bu kişi ne yaptı orada? Sahabeden duydu, Peygamber aleyhisselama rivayet zincirini kurdu. Rivayet zinciri oluşunca tamam iman ettim dedi. Şimdi bizim hadislere güvenmemiz için şu 6 nedeni de zikredelim. Birinci neden, hadis toplayan alimlerimiz, nakleden sahabe efendilerimiz, sonra gelen tabi'in nesli yalandan en çok korkan nesildir. Bu insanlar yalanı cehenneme girmek olarak addederler. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bana bir yalan isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın buyurmaktadır. Bu iddiaya maruz kalan sahabe dediğimiz neslin yalan söylemesi asla düşünülemez. Bu birinci argümanımızdır. İkinci argümanımız, tarihi kayıtlarda bile bu kadar detaylı malumat bulunmazken hadislerde var olan ravi zinciri müthiş bir delildir. Bu delil ise sıhhat durumuna göre zayıf, hasen, sahih diye sınıflandırılır. Yani buradaki ravilerin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaşıp ulaşmadığı kadar incelenir. Bu inceleme yalnızca ulaştı kabul ediyorum diye değil. Ulaşma seviyesine, o ravi zincirindeki insanların güvenilirliğine göre bu hadis zayıf, hasen, sahih ve başka bildiğimiz hadis türleriyle isimlendirilir. Üçüncü neden. Ravi zinciri oluştuktan sonra bu ravileri tek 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 inceleme şansı buluyoruz. Yani bu ravi mesela ben dedim ki Ahmet'ten duydum. Ahmet dedi Berkant'tan duydum. O dedi Mehmet abiden duydum. Aramızda bir ravi zinciri oluştu. Mehmet abi dördüncü kişi Gale Resulullah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben de ondan duydum dedi. Şimdi buradaki insanların isimleri ayan beyan ortaya çıktığında ne argümanı oluştu bizde? Ahmet'i inceleyebiliyorum. Berkant'ı inceleyebiliyorum. Mehmet abi inceleyebiliyorum. Eğer bu ravi zincirindeki insanlar velev ki diyelim fasık birisi, günahkar birisi, o zaman bu hadis sahih olarak adletmiyorum. Belki bu ravi zincirindeki insanlar daha önce toplum nazarında yalan söyledikleri tespit edilmişse bu hadisi uydurma diye bile isimlendirip bunu külliyatın içine almaya da biliyorum. Dördüncü neden. Ravi zinciri oluştuktan sonra Ahmet'i tespit ettik, Berkant'ı tespit etmiştik, Mehmet abiyi tespit etmiştik. O zaman ne imkanı oluştu? Ahmet dedi ki 2022 yılında falanca bir vakıfta Berkant'tan bu hadisi dinledim dedi. Berkant da dedi ki ben de bu olaydan 10 gün önce falanca bir caddede Mehmet abiden bu hadisi dinlemiştim dedi. Peki burada ne imkanı oluştu yine? Ahmet 2022'nin o falan tarihinde o vakıfta mıydı? Berkant 2022'nin o tarihinde o vakıfta mıydı? Peki Berkant'a nakleden Mehmet abi 2022'nin o tarihinde caddede miydi? Eğer burada tarihler ve mekanlar uyuşmuyorsa gene bu hadis alınabilir bir hadis değildir. Son kişiye ulaştığında da bu kişi Resulullah'ı gördü mü? Sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer gördü diyorsak bu da hadisin hadis diye isimlendirilebilmesi için önemli bir kriterdir. Beşincisi, bu şartlar oluştuktan sonra artık ne yapabiliyoruz? Hadisler zayıf mı? Sahih mi? Hasen mi? Garip mi? Hadisi türlerine göre ayırıp amel edilir veya edilmez diyoruz. Zayıfsa çöpe alıp atmıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşma imkanı olduğu için yine de bir değeri vardır. Peygamber sözü olma ihtimali vardır deyip bir köşeye koyuyoruz. Sahih ise bu kadar kriter uyguladıktan sonra Peygamber aleyhisselam ulaştıysa bu söz amel edilebilir diyoruz. Bunu da yine alimlerimiz belli başlı kriterler eşliğinde iki hadisin, iki delilin çatışma durumu da var. Yani bu durumları da göz önünde bulundurarak amel edilir ve edilmez diyorlar. Yine altıncı delilimiz mesela hadis Ahmet'ten geldi. Ahmet dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum ki benim ismim anıldığında salavat getir. Mesela.
Aynı hadis Oğuz'dan geldi. Aynı hadis Zeki Can'dan geldi. Aynı hadis Turgut'tan geldi. Çok fazla kanaldan hadisler gelmeye başladığında ne anlıyoruz biz? Birisi Şam'da hadisi rivayet ediyor. Birisi İstanbul'da, birisi Çin'de. Bugünkü gibi Google'a yazıp kopyala yapıştırma şansı yok bu kişiler. Bu kişiler illaki bu sözü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olacaklar ki farklı yerlerde telefonla açıp söyleyemeyecekleri bir durumda aynı hadisi aynı lafızlarla rivayet etsinler. Bu da hadisi güçlendiren bir argümandır. Ve bak unutmamamız gerekiyor ki kardeşlerim, bu delillerin birleştiği başka bir tarihi metin yoktur. Bugün en güvenilir tarihi metin en zayıf hadis seviyesinde değildir. En zayıf hadis bile bu kriterlerden geçip hadis kitaplarına girip zayıf diye de not düşülüp gelir. Ama bugün en güçlü tarihi kaynak bu merhalelerden geçmeden önümüze gelmektedir. Bu delillendirmeyi yaptıktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinleyelim. Ne diyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam? Bir gün gelir de karnını doyurmuş adamın biri gelir, koltuğuna şöyle yaslanır ve derse ki ben Kur'an'da uyanı alırım, uymayanı almam, hadislerle işim olmaz dediği gün bu sözümü hatırlayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamberimiz aleyhisselam 1400 sene öncesinden böyle bir fitnenin olacağını söylüyor mu? Söylüyor. Bugün televizyon programlarında karnı tok, bir hadis için binlerce kilometre yürümemiş, hadisi bu kriterlere vurmamış, yalnızca İngiltere'de doktora yaptığı için hadisleri inkar eden insanlar bu kişilerdir. Koltuklarına kurulup şu hadis zayıf, bu hadis alınır, bu hadis alınmaz, bu aklıma uyuyor, bu aklıma uymaz diye kendi kafalarından kriter belirleyen kişilerdir. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 59. ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Eğer bir şeyde çekişirseniz onu Allah'a ve Resulüne götürün. Ne demek bu? Oy birliğine, toplum kanaatine, aklınıza, hevanıza değil Allah ve Resulüne götürün diyor. Eğer bir söz Resulullah'a ulaşıyorsa senin aklınla o sözü muhakeme etme şansın yoktur. İkinci ayetimiz de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bu ne demek? Nefsinize, aklınıza, oy birliğine, hevaya değil, ilminize değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olun. Üçüncü ayet, Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman hiçbir mümin erkek ve mümin kadın için işlerinde seçme hakkı yoktur. Ne demek bu? Müminin iradesi Allah'ın ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin iradesinin başladığı yerde biter.
Allah'ın iradesi Kur'an'dır. Allah'ın iradesi Peygamber Aleyhisselam'dır. Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini devreden çıkardığımızda Allah'ın iradesinin %50'sini bir kenara atmış olursun. Çünkü Allah iradesinin %50'sini Kur'an ayetleriyle önümüze koyarken diğer %50'siyle de bu Kur'an ayetlerinin nasıl hayata geçmesi gerektiğini gösteren Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir. Eğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bir postacı konumuna sokarsak Allah'ın iradesiyle savaşmış oluruz. Nahl suresinin 44. ayetinde Allah, biz sana Kur'an'ı indirdik ki kendilerine indirileni insanlara açıklayasın. Bu ne demek? Kur'an'a mana vermek en çok kimin hakkıymış? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Allah ne diyor? Sana açıklayasın diye gönderdik. Bu kitabı götür, tebliğ et diye değil yalnızca. Bu kitabı tefsir et diye de. O zaman bugün falanca alim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi devreden çıkarmak istiyorsa aslında niyeti nedir? Bu Kur'an'ı ben tefsir edeyimdir. Halbuki bu Kur'an Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmiştir. Onu tefsir etmek de Allah'ın emriyle onun hakkıdır. Necm suresinin 3. ayetinde Allah buyuruyor ki o hevasından konuşmaz. Ama hadisleri reddetme, yani dini imha etme şebekesi hevasından konuşur. Bunlar akıllarını bir kenara korlar, hevalarını bir kenara korlar. Sonra Sahih-i Buhari'den uydurma, saçma, akla muhal hadis ararlar. Bu adamlar akıllarından konuşurlar ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asla ve asla hevasından konuşmaz. Peki bu adamlar tarihte sadece bugün türedi insanlar mı? Hayır değiller. Daha önce hadis uyduran insanlar vardı. Bu insanlar diyorlardı ki mesela İbnül Cevzi Şeytanın Hileleri kitabında bahsediyor. Mesela adamın biri çıkmış demiş ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuş uçuruyordu demiş. Bunu neden söylüyor adam? Kuş uçurmanın meşru bir işe dönmesi ve bunun ibadet bir hal alması için. Utanmasa Peygamber aleyhisselamın kümesi varmış diyecek. Yani bu kadar insanlar aşağılık bir hale gelebiliyor. Sebebi ne bunun? Yani adam kuş uçuruyordu diyor. Aslında amacı ne? Dine sokuşturma yapmak. Kimin üzerinden yapmak? Peygamber aleyhisselam üzerinden yapmak. Bu operasyon başarısız oldu. Çünkü hadis kritiği yapan alimlerimiz elhamdülillah çok iyi çalıştılar. Baktılar Peygamber aleyhisselam kuş uçururdu. Rivayet zinciri yok. Sahabeden böyle bir nekil yok. Böyle bir rivayet yok. Olmayınca bu hadis uydurma dediler. Bu operasyonda başarılı olamayacaklarını anlayınca bu sefer Peygamber aleyhisselamı dinin dışına itelim dediler.
Ortak hedefler bunlar. Ha Peygamber Aleyhisselam'ı dinin dışına itmişsin, kendi fikirlerini söylemişsin. Ha da Peygamber Aleyhisselam'a uydurma sözler ithaf etmişsin, ona söylediği gibi söylettirmişsin. İkisinde de amaç nedir? Dine kendi hevamızı ve aklımızı, istediğimiz şeyleri monte etmektir. Bugün bu hadis inkar eden ve geçmişte de hadis uyduran insanların ortak hedeflerini 7 madde halinde söyleyelim. Birinci madde, hadis gidince akıl gelir. Ve Kur'an-ı Kerim'i bu sefer ne yapmaya başlarız? Akıl terazisinde tartmaya başlarız. Bu adamların istedikleri budur. Bugün biri çıkıp diyebiliyor. Miras erkeğe 2, kadına 1 değildir. Erkeğe de birdir, kadına da birdir. Gönül rahatlığıyla söyleyebiliyor. Neden? Peygamber Aleyhisselam'ı dinden ekarte etmiş. Ayet var. Allah ne diyor? Erkeğe 2, kadına 1. Ama ne diyorlar? Ondan önce bir ayet daha var. Neymiş o? Erkeğe de bir pay vardır, kadına da bir pay vardır. Buradan yani saçma sapan bir şekilde delil çıkarabiliyorlar. Eğer uygulamayı dinden men edersen, uygulamayı dinin dışına itersen Kur'an ayetlerini tarif etmek çok basitleşir ve kolaylaşır. İkincisi, akıl gelince demokrasi gelir. Ve insanlar için hangisi daha uygun belirleme ihtiyacını oy birliğiyle belirlemeye giderler. Üçüncüsü, hadisler devre dışı olunca birilerinin konuşma hakkı olur. Bu da insanların menfaatlenmesi için güzel bir kapıdır. Dördüncüsü, o birileri konuşmaya başlayınca hac her ay yapılır derler. Zekat 40'ta bir değil, ne verirsen derler. Bugün çok meşhur, yeni yazılmış tefsir kitaplarının birinde isim vermeyeceğim, haccın her ay yapılacağını açık bir şekilde söyleyebiliyor. Neden söylüyor adam bunu? Peygamber Aleyhisselam'ın uygulamasını dışarı bırakmış, kendi fikir ve aklını Kur'an'ın mesajını açıklamada kullanmış. Halbuki bu din Peygamber Aleyhisselam'ı taklit etme dinidir. Bu din senin arka bahçen değildir. Beşincisi, vahiy sözcüsü bir iken bin olur. Hristiyanlıkta kaç kitap oluşturdular? 4 tane. İslam'da ise 14 tane kitap oluşur. Eğer hadis inkar etmeye başlarsak. Çünkü şunu da söyleyelim. Hristiyanlığı neden tarif edebildiler? İsa Aleyhisselam'ın o ayetleri muhkemleştirebilecek sözleri olmadığı için. Eğer İsa Aleyhisselam bu ayet böyle anlaşılır, bundan başka bunun kaçarı yoktur sözleri ravi zinciriyle birkaç sonraki nesle ulaşsaydı İncil'i tarif etmeleri bu kadar kolay olmazdı.
Altıncısı, bunun sonucunda ne oluşur? Güvenilmesi imkan dahilinde olmayan bir din oluşur. Ahmet falanca bir fikir atıyor, Ali falanca bir fikir atıyor. Tutarlı bir din algısından uzak bir yapıya bürünürüz. Ve bunların sonucunda Kur'an tahrif olur. Ayetlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği mana verilmeyince, sahabelerin anladığı gibi anlaşılmaya çalışılmayınca İslam barış dini olur, sevgi dini olur, çiçek dini olur, gül dini olur ama cihat dini olmaz. Bugün birileri bazı ayetleri çıkarmak istemesinin sebebi de budur. Kim neyi hoşuna gidiyorsa öyle yorumlar. Cihatsız, mücadelesiz, şeriatsız bir din oluşabilmesi için hadislerin inkar edilmesi gerekmektedir. O yüzden biz bugün şunu iyice içselleştirmemiz gerekir. Bir söz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından çıktı kesinleştiyse, ravi zincirini alimler incelemiş, bir sürü bu kriterleri uygulamış ve sonucunda Buhari gibi sahihtir, Peygamber aleyhisselamın sözüdür deniyorsa eğer, bu sözü bizim aklımızla vurma şansımız yoktur. Peki şunu da sormamız lazım. Akılla vahiy sürtüşür mü? Akılla vahiy sürtüşmez. Ama akıl bazen elinde yeterli argümanlar olmadığı için, doğru bilgilere erişemediği için vahiyin doğrultusundan uzak şeyleri kabul edebilir. Akıl bilgiyle gelişir. Biz yeterli bilgiye ulaştığımızda Gale Resulullah sözü doğruymuş deriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söylemiş deriz. Kur'an'ımız da böyledir. Kur'an'ın bazı sözleri 500 sene önce aklı uzak gelse bile bugün bilimin ışığında elhamdülillah diyoruz. Çünkü akıl aldığı bilgilerle günden güne kendini yenilemektedir. Yeni eriştiği bilgilerle yeni hüküm ve kararlar vermektedir. O yüzden bir söz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştıysa, büyük büyük alimlerimiz bu söz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından çıkmıştır dendiyse mümin için işittik ve itaat ettik sözünden başka söz söyleme hakkının olmadığını bilmeliyiz. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin.